Arkadaşlar merhabalar. Oktay Kaynarca ile ilgili bir haber var. Oktay Kaynarca'nın yeni bir projede, yeni bir dizide rol aldığını sosyal medyadan duyanlar duymuştur. Yalnız yapım şirketiyle ilgili şöyle bir sıkıntı var. Ünlü olmak isteyen şahısların Oktay Kaynarca'nın yeni dizisinin adını kullanıp kadroya girdikleri yalanını söylemesi üzerine yapım şirketi harekete geçti. Ünlü oyuncu Oktay Kaynarca'nın A T V ekranlarında başlayacak olan Ben Bu Cihana Sığmazsam adlı yeni dizisinin hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Dizinin kadrosuyla alakalı çok net bilgi henüz paylaşılmadı. Yani böyle bir net bilgi şu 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 isimler var diye e, sosyal medyada daha henüz belli değil. Söz konusu kadroda ünlü olmak isteyen şahısların reklam malzemesi haline gelince e, yapım şirketi yasal süreç başlatacakmış. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Haziran sonunda sete çıkacak olan dizi Kaynarca'nın hayranları tarafından büyük merakla bekleniyor. Bu durum beraberinde bir dizi sahtekarlığını da gündeme getirdi. Sosyal medya üzerinden popüler olmaya çalışan çok sayıda kişinin dizinin kadrosuna katıldığını iddia ederek haber yaptırdığı ortaya çıktı. Bu tarz haberlere itibar edilmemesi gerektiğini belirten yapım şirketi yasal süreci başlattı. Yalnız şöyle de bir durum var. Bu yapım şirketinde de şöyle bir şey belirtmek isterim. Hangi, yani hangisiydi yapım şirketi? Yazıyor muydu burada? Yazmıyor, yazmıyor galiba. Tam olarak göremedim. Her neyse, yapım şirketine şöyle bir şey de diyebilirim. Yani sadece sizin projenizle ilgili değil bu. Mesela şöyle bir araştırıldığında, YouTube'da şöyle bir gezdiğinizde ya da internet sitelerinde, magazin sitelerinde gezdiğinizde birçok yani rol alan aktörün birçok projeye girip işte oraya girecek, yok oradan çıktı buraya girecek, yok şuradan çıktı şuraya girecek e, şeklinde çok böyle asparagas haberler oluyor. Onun için çok da kafanıza takmanıza gerek yok. Sonuçta e, günü gelip e, dizi başladığında, hayata girdiğinde e, herkes zaten kimin nerede olduğunu görecek. Evet sevgili dostlar, bu haberle ilgili e, anlatacaklarımız bu kadar. Yine başka bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Bize destek olmayı unutmayınız. Görüşmek ümidiyle.